Bugün yine bu oyunda karşınızdayım ve bugün God War diye birisi var. Bence kim bu? Hadi bilin. Bilemezsiniz. Kuzenim arkadaşlar. Kuzenim de şu an yanımda. Evet, ses ver.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Emir Berkay'la Gül Kuzey. Bu oyunda çok eğlenceli bir oyun. İkimiz de girdik. Oynamaya başladık değil mi arkadaşlar?
Evet. Hadi bu oyundan çıkalım, başka bir oyuna girelim.
Hadi gidelim. Çık.
Çıkalım.
İptal. Ya iptale bastım arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videomuzda çok iyi videolar olacak değil mi abi?
Evet, birazcık da hastayım. O da hasta. Ama biz şu an aynı yerde değiliz gibi.
Bak şuradaki adamlarla konuşacağız. Buraya herkes toplanmış.
Bekle. Dur ben senin yanına geleyim.
Emir Berkay Gül. Neredesin Emir Berkay Gül?
Gelmedim daha. Sen de ne YouTube'cu? Sen de niye YouTube'cu olur ya?
Arkadaşlar Emir Berkay Gül nerede? Bence bulun. Bak burada. Bak abi buraya herkes toplanmış. Ne oldu biliyor musun?
Hı.
Bu ayıcıyı takip ediyorlarmış.
Ayıcık mı? Ayıcık nerede?
He bay. Bak şurada ya. Bak.
Aa, ayıcık.
Ben de istiyorum. He?
Ayıcık kaçıyor. Ya ayıcığı mı takip edeceğiz? Gel o Kuzey oyun oynayalım.
Bunu oynayalım araba yarışı.
Ya sen neredesin?
Aa burada ya var bir araba yarışında koş.
Zıplasana.
Aa zıplıyorum bak sana.
Now. Bakayım.
Bak ben böyleyim.
Aa, bekle geliyorum.
Oha adam koşusuna bak. Çok iyi koşuyor. Sonic gibi koşuyor.
Bulamadım ya, sen neredesin? Heh, şu mu? Heh, gördüm seni Kuzey.
Hani neredesin?
Zıplıyorum. Arkana bak. Arkana bak. Ha, arkana baksana, şuradayım, yarış yerindeyim ben. Anam.
Hadi gel abi oynayalım.
Ya gel bakalım. Şimdi ne oynuyoruz? Yarış mı?
He araba yarışı.
Dımbıl dımbıl.
Yok ben parkur oynayacağım.
Tamam, parkur oynayalım o zaman.
Şuraya gidelim.
İkimiz de patenliyiz bu arada, çok havalı.
Oha adam bizi geçti. Abi bak burayı ben kırmıştım kendim.
Dur Kuzey gelsene, şuna girelim şuna. Gel beni takip et. Atla aşağı.
Al dur atlayacağım.
Şu.
Ben girdim.
Ha, sen ne ara gittin? Da ayıcığım dışarıda kaldı, şapkalı ayıcığım.
Benimki de. Benim yok ki.
Senin köpeğin dışarıda kalmış.
Kimin? Anne. Ama
Uy. Kuzey beyimiz nerede?
Ne?
Benim şeyim yok ya.
Benim de.
Neredesin?
Keşke patene bassaydık değil mi?
Sen neredesin?
Anne. Ama ben hile buldum, hile.
Ama oradan yavaşlıyorsun.
Anne.
Anne bir şey patladı, düştüm yere ya.
Ben en aşağıdan başladım.
Ya gene düştüm.
Ben düşmüyorum hiç. Bu kızı kız.
Bir canım kaldı benim.
Benim iki. Abi zıplayarak git, zıpla zıpla, çok iyi hızlı gidiyorsun.
Düşme Berkar. Ha, seni görüyorum ben şu an, önümdesin.
Ne?
Önümdesin. Ben senin hemen arkandayım. Geliyorum.
Gel abi. Anne az kalsın abi.
Bu arada Kuzey'in ismi de şey God Boğar. God Boğar şu. Kuzey öleceksin. Yay bitti. Aa, benim bir canım kaldı ya.
Benim iki. Bu ikinci oyun. Bu ikinci oyun değil mi abi?
Evet. Bakalım ne gelecek. Bakalım gelenler var mıymış? Aha biri daha geldi. Oy bir saniye kala geldi. Aa gelemedi. Yağmur gelemedi. Tam gelecekti. Aha boyama.
Boyama çok zor ya.
Evet ya. Aha maviyiz. Yok turuncuyuz. Ay, boya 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 şuraları boyayayım da buralar çok var.
Abi adamların yerini boyasana.
Tamam sen boya, ben buraları boyayacağım.
Boyadı arkadaşlarımız. Anne düştü. Abi düş.
Aha biri var. Sen kimdi bu? Kimsin de buraları boyamaya çalışıyorsun lan?
Abi ki.
Lan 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 lan. Boya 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 boya.
Abi yüzü geçiyoruz.
Yüzü geçmişiz.
Ne?
Yüzü geçmişiz.
Kim?
Biz.
Nasıl?
Evet.
Kim? Yol geçememiş.
120 olduk hatta. Oha. Dünya rekoru. Yes. Adamlar var ya, üf, bir farkla yenmişiz. Bayağı iyi fark.
Yok güzel.
Ya bu çok kötü ya.
Abi dur. Ya abi ya.
Öldün mü?
Abi ben ortada kaldım.
Ama ölmedin.
Ölmedim ha. Anne, anne.
Anne ölüyordum. Kuzey öleceksin. Öldün mü?
He.
Bir daha öleceksin. Kuzey sen öldün.
Kimi izliyorum ben şu an? Emir Berkay Gül.
Beni mi izliyorsun?
Gül. Evet seni izliyorum, seni izliyorum.
Tamam.
Ben işin geldi. Tamam abi.
Şu an videodayız. Hala evet.
Oğlum. Hayır, yes. İşte bu. Bir canlı yeneceğim ulan. Yendim. <laughs> İşte bu. Şapkamı da taktım. Bakayım. Dance dance dance. Feride diye bir... Aha, patenim de daha yeni geldi. Sü, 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 sü. Kuzey, biz şu an hala videodayız, biliyorsun değil mi?
He, biliyorum.
O zaman ayıp şeyler konuşmayalım çünkü videoda. Hadi gel gel.
Dur abi.
Şimdi araba yarışına girelim.
Dur abi. Bekle.
60.000 tane de şeyim var ya.
Ne?
Şeyim.
Zümrüt.
Yok. 60.000 zümrüt mü? 60.000 tane şey param var. Hop. Para bizde, şöhret bizde, bizde ne var? Haydi söyle bana bir ne?
Az kalsın çıkıyordu.
Oy. Şimdi Kuzey videoyu.
Aa, ben bu arabayı istiyorum ya.
Evet ya, çok güzel.
Ben de motor da istiyorum.
Yarışacağın arabayı seç. Bir tane var zaten. Seçtim. Seçtik. Aa, yanında Emir diye biri var. Kuzey nerede?
Yükleniyor. Hadi yüklendi.
Kuzey en arkada mı acaba? Ben en öndeyim.
Niye kabul etmedi beni?
Kuzey sen neredesin?
Abi kabul etmedi.
Nasıl? Kuzey seni kabul mü etmedi?
Abi
Benim şeyim attı.
abi
Ya ben de mal gibi niye atlıyorum bu arabaya? Aha. Gidelim de yanıma patlatacağım. Turbo. Ya. Çok başa gitti ya.
abi
Uy, bomba geldi.
ama bak.
Ha.
Ama
Ne?
sevgili
Uy, adam bombasıyla patlattı. Çekil ulan. Şimdi gazla. Gazla bebeğim, basla. Gelecek.
Ya yuh ya. Oh oh oh. Enerji kapat. Oh, oh, oh. Bas gaza. Şoför kardeş. Burada da şoför kardeş.
Abi de oldu.
Ya bir sus ya. Video çekiyorum Kuzey, sus ya.
Ya arkadaşlar sanki benden video çekebilir misiniz ya? Abi olsun. Abi sen video çekersin.
Çünkü ben yokum.
Sen çünkü abi kaza çok iyi sürüyorsun dedi.
Anladım yediler.
Ayağım. İki ayağım
Şunu alalım.
Abi sende kutup ayısı var mıydı? Abi sende kutup ayısı var mı?
Yok.
Benim hayvanım var mı? Kutup ayısı
Kuzey sen neredesin? Şuradan şunu alabiliyoruz ya. Yok almayalım ya. Gerek. Hop yana 10 lira açık yan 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 yan.
Abi gördüm abi gördüm.
Gördün mü?
Gördüm abi.
Ben seni niye görmüyorum?
Abi bak bu ayıcı beni takip ediyor. Sen beni takip ediyor. Bu arada gitti.
Tamam gel benimle Kuzey.
İki ayaklı
Kuzey benimle gel.
kutup ayısı.
Ben şunlardan alacağım.
Reklam mı?
Evet, reklam izleyerek bir tanesini kiralayacağım.
Tamam ben de bir tane alacağım.
Şu köpeği de bir kiralasam acaba. Hepsi çok güzel ya. Sen hangisini aldın?
Almayacağım hadi. Şey alacağım.
Onların hepsi paralı Kuzey. Çok pahalı. Elması alsam mı?
Ben bunları istiyorum abi.
Sen neredesin? Buradasın. Uy, şunu alsam mı ya? Çok güzelmiş. Ha ben de bunun zaten sarılısı şey morlusu var. Gerek yok morlusundan. Mor sarısından. Aa, Kuzey hadi oyuna gir.
Hangi oyun bu mu?
Evet. Aa sen girdin mi?
Ben
Ben giremedim.
ya. Şu an bende de oldu.
Ben de gireyim. Sensiz oynarım ben de. Tikna tikna boy, tikna boy. Bakalım Kuzey yanlış. En ortadakiymiş. Bak bendeki şu mordan var. Sarıdan yok, mordan var. Sarı pahalıydı, ben de moru alayım dedim. Arkadaşımda da sarı var ha.
Uy, çok iyi.
Başla. Bence en ortadaki. Her zaman en ortadaki oluyor bunlar.
Aşağıda, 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 aşağıda.
Evet. Hadi. Bu.
Vay vay.
Değilmiş.
Uy.
Allah.
Giremiyor.
Allah düştük. Aha. Uy, çok iyi.
Üçüncü oldum.
Helal. Uy, çok iyi.
Abi yeni kostüm.
Ha Kuzey, ben de üçüncü oldum. Ben onları aldım Kuzey, sen niye almadın? Bunların hepsini aldım ben. Oğlum ne çok verdi lan. Ben kaçıncı olmuşum? Üçüncü oldum galiba ben. Evet, üçüncü. Hadi Kuzey çık, bir ikimiz birden girelim.
Abi dur.
Sen aldın mı hepsini?
Almayacağım. Alıyorum. Abi. Bak şunu da şunu da alarsan, şunu alarsan çok iyi olacağım. Yerine yeni kostüm. Abi bak aslında.
Kuzey, videoyu kapatıyorum ben bu arada.
Abi niye?
Çünkü dakika çok oldu. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Hepinize iyi seyirler diyorum ve abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz.
Bay bay.